Bir ekleme yapmak gerekirse Takiyüddin'den bahsettik değil mi? Takiyüddin Mehmet Efendi'den bahsediyoruz. Nereden gelmişti bu coğrafyaya? Başka bir coğrafyadan gelmişti.
Hı hı.
Geldi fakat geldiği İran'dan, İran'daki Magara rasathanesinde küçük aletler vardı ve bu küçük aletleri kendisi buraya geldiğinde büyüteceğini söyledi.
Hı hı.
Ona inanmadılar.
Hı hı.
Bir rasathane kurmak istediğini söyledi, müsaade aldı. Devlet izin verdi, yardım da etti.
Hı hı.
Bu rasathanesini kurduktan sonra o küçük aletleri büyüttü. O küçük aletleri bu kadar büyütmesini hayal edemiyordu kimse. Bakın yaklaşık 28 tane aleti büyüttü. Yani şu kadar küçükken o devasa boyutlara getirdi. Neden? Çünkü daha iyi gözlem yapabilmesi için.
Evet.
Ama Takiyüddin Mehmet Efendi aynı zamanda 3 tane aleti de icat etti. Yani dedik ya, ilim hani devamlılık suretiyle olur.
Hı hı.
Aldı, getirdi, büyüttü ama imal icat da etti. Büyük bir bilim adamıydı ama ne oldu? Ne yazık ki kıymeti bilinmedi.
Ne oldu hocam?
Topa tutuldu rasathanesi.
Hmm.
Osmanlı döneminde, 4.
Bu şey mi, hani bir deprem ya da veba salgını falan olduğu zamanlarda rasathanenin uğursuzluk getirildiğine inanıldı.
Murat döneminde Müneccimbaşı'nın bazı meseleleri var.
Müneccim başında tabii ki o yüzden de. Hı hı.
Şimdi bu konular aslında çok uzun konular. Hani burada böyle bir saatlik programda ben bunu anlatacak ya da siz hani bunu konuşacak şeyimiz yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vaktimiz de yok, gücümüz de yok. Saatler, belki biz bugün burada ansiklopediler dolusu bilginin yalnızca fihrist kısmının sadece ön tarafını konuşabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakın 4. Murat döneminde Hollanda'dan çok önemli bir haritacı geliyor Osmanlı'ya. 4. Murat ona Anadolu haritasını çizmesini istiyor ondan. Yani padişahın huzuruna çıkıyor günler sonra ve haritasını çizmesini istiyor, Anadolu haritasını. Ben çizemem diyor. Söylüyor, ben çizemem. Oysa 4. Murat ondan haritasını çizmesini istediğinden çok çok önce Katip Çelebi kendi eserinde zaten Anadolu haritasını çizmişti.
Hmm.
Bilinmiyordu, bilmiyorduk. Bugün Anadolu haritasını biz çizdiğimizde dahi Katip Çelebi'nin haritasından çok da fazla üzerine bir şey koyamıyoruz.
Değil mi?
Zaten çizilmiş.
Evet.
Aslında şu, hani yerin altındadır inci, mercan, elmas ama çıkartmazsan bilemezsin ya.
Hı hı. Elbette.
İşte biz biraz Avrupa'ya fazla kapı açtık.
Hı hı.
Bizde ceylan çarptı diyorum ben ona. Yani o Avrupa'dan gelen her şeyi çok fazla önemsedik. Kendi içimizdekini belki önemsemedik. Belki kıymet bilmedik. Belki de dönemin sisteminin değişmesinden, yani askeri güçle var olan bir dünyadan artık bilim gücüyle var olan bir dünyaya geçişte belki onu yakalayamadık.
Hı hı.
Evet, bu hatalarımız var. Biz hatasız da değiliz.
Hı hı.
Yani hep de aldık ilim insanlarımızın çok fazla kıymetini ne yazık ki bilemedik. Keşke bilseydik.
Hı hı.
Keşke onlara sahip çıkabilseydik. Yani bugün Matrakçı Nasuh'u çekilen bir dizide matrak oynamasından dolayı ya da minyatür üstadı olarak bilinir. Ama aynı zamanda Matrakçı Nasuh'un dört işlem, kesirler, ölçüler, geometri konularında çok büyük bir uzman olduğunu, Osmanlı medreselerinde onun talebelerinin asırlarca ders verdiğini biz çok fazla bilmiyoruz.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi matrakçı Nasuh kim deseniz onun sadece evet minyatür üstadı ya da evet doğru söylüyorsunuz.
Yani minyatür üstadı olarak ya da Muhteşem Yüzyılda oynadı diyebiliriz. Başka hani çok fazla insan bunları dile getirmiyor. Bir de şu var, yani dediğim gibi bu çok önemli bir ayrıntıdır bakın. Ben vakti zamanında belki hani biraz daha üniversite yıllarında şey düşünüyordum. Yani nasıl İbn Sina hem felsefeci hem tıpçı olabiliyor?
Hı hı.
Biruni nasıl eczacı olabiliyor? Yani bir adam hem gök bilimini inceleyip hem de nasıl ameliyat <laughs> yapabiliyor? Buna biraz şaşırıyordum. Ama sonra anlıyorsun ki bilimlerin hepsi birbirini tamamlıyor.
Hı hı.
Hepsi birbirini tamamladığı için incelemek zorunda.
Evet.
İncelemiş, yani tembellik etmemiş ya da önüne çıkan engelleri çok fazla önemsememiş, gönül vermiş ve bunu yapmış.
Hı hı.
O dönemde de elbette, yani bakın Ömer Hayyam diyor ki biz diyor insan yaratabiliriz.
Çalışmış, çalışmış, emek sarf etmiş. Kolay değil.
İnsan yaratabiliriz dediğinde aslında çok fazlasıyla ona şey yapıyorlar.
Hı hı.
Yani hani
Tepki gösteriyorlar belki de.
tepki gösteriyorlar ve zaten onun şiirlerinden de biz Ömer Hayyam dediğimiz zaman bile bugün efendim işte çok kötü şiirler yazan bir kişi. Ya Ömer Hayyam diyor ki ben şiirleri dostlar eğlensin diye yazdım. Çok iyi bir matematikçidir o. Biz insan yaratabiliriz derken insanı baştan aşağı yaratmaktan bahsetmedi Ömer Hayyam. Ama dedi de zaten Cezeri bunu yaptı.
Hı hı.
Bakın abdest aldıran robot yaptı Cezeri.
Evet.
Bugün müzelere gittiğimiz zaman görüyoruz.
Hı hı.
Yine servis yapan, su servisi, belki döneminde işte şerbet servisi yapan bir hostes yaptı.
Hı hı.
Bildiğiniz yani görüyorsunuz bir şeyle çalıştırıyorsunuz, hani düğmesine basıyorsunuz diyeyim ben size.
Hı hı. Hı hı.
Mekanizmasını açtığınız zaman o orada bir şeyler oluyor Cezeri'nin icatlarında ve size bir bakıyorsunuz önünüze bir kaseyle su geliyor. Şerbet geliyor. Yine başka bir şey.
Bu kaçıncı yüzyıldaydı onu da söyleyelim sevgili izleyenlerimize.
12. yüzyılda. Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Yani 1210'da vefat ediyor Cezeri.
Hı hı.
Artık hani 1150'lerden sonra olan şeyler bunlar.
Hı hı.
Şimdi benim hala mantığımın ve aklımın o dönemde nasıl yaptılar diye sorguladığı bir dönem.
Hı hı.
Şimdi Cezeri'nin icatlarından bir tanesi. Şöyle bir kap var. Yani siz o altında bir havuz gibi. Üstü kapalı, siz ona gelincik şerbeti koyuyorsunuz, demirindi şerbeti koyuyorsunuz, gül suyu koyuyorsunuz, gül şerbeti koyuyorsunuz, bir de su koyuyorsunuz.
Hı hı.
6-7 çeşit.
Hı hı.
Ihlamur koyuyorsunuz.
Hı hı.
Ve sonra o mekanizma o depoya hapsoluyor. Yani bir şişeyi dolduruyormuşsunuz gibi bir sürahi doldurduğunuzu düşünün. O sürahi doluyor ve siz o 7-8 tane musluk var ön tarafta. Muslukların üzerinde de isimler var. Gül şerbeti, demirindi şerbeti, su vesaire vesaire vesaire.
Evet, hepsi yazıyor.
Hepsi yazıyor. Siz bardağı altına koyup gül şerbeti istediğinizde gül şerbeti akıyor. <laughs> Ihlamur istediğinizde ıhlamur akıyor.
Hı hı.
Bu kadar değil.
Hı hı.
Bu kadar değil. <laughs> İlginçtir. Kokteyl istiyorsunuz.
Hı hı. Hepsini karıştırıp.
Yani demir hindiyle hepsini değil.
<chuckles>
Mesela istediniz ki demir hindi ve ıhlamur istediniz. Diğerlerini istemiyorsunuz.
Hı hı.
Orada ikisinin ortasına getiriyorsunuz. Arkada öyle bir mekanizma var ki ikisini size sunuyor. Üç tanesini istiyorsunuz. Üç tanesini alabiliyorsunuz.
Hı.
Ve bugün hala bu nasıl?
Müthiş bir mekanizma. Yani gerçekten nasıl yapıldığını 800 yıl önceden bahsediyorsunuz.
Robot. Evet, robot. 12.
Helal olsun, ne diyeyim, gerçekten diyecek bir şey.
yüzyılda, yani 12. yüzyılda bunlar yapıldı bizim coğrafyamızda.
Evet, evet, doğru söylüyorsunuz.
Bugün bakın bilgisayar varsa eğer, bilgisayar şu an çalışıyorsa, yine bu kanaldan bizim <laughs> görüntülerimiz bir yerlere uzanıyorsa bu Cezeri'nin sayesindedir.
Hı hı.
Ve Cizrelidir. O yüzden Cezeri denmiştir ona ve Artuklu Sarayı'nda var olmuştur, Diyarbakır'da yaşamıştır.
Hı hı.
Bizim Anadolu coğrafyamızda.
Ne mutlu bana. Aynen öyle. Aynı şehirden geldiğim için benim için <chuckles> hocam.
Öyle mi? Ne güzel. <laughs>